Merhabalar sevgili gençler, Teknosonic Yayınları kimya soru çözümlerine devam ediyoruz. on sekizinci deneme birinci soru. Aşağıda günlük hayatta kullandığımız uygulamalardan hangisinde nötralleşme gerçekleşmez demişiz arkadaşlar. Dişlerimizi diş macunuyla fırçalamak dediğimiz zaman arkadaşlar diş macunu bazik. Dolayısıyla ağzımızda oluşan e, asidik arkadaşlar tartarlar, diş tartarı diyoruz ya arkadaşlar. Bunlar asidiktir. Dolayısıyla dişlerimizi bazik olan diş macunuyla fırçaladığımız zaman arkadaşlar nötralleşmeye örnek verilebilir. Paslı yüzeylerin pas sökücü ile temizlenmesi. Paslar arkadaşlar bazik. Paslar bazik. Yani sen e, pası çözmek için pas sökücüler ne olması lazım arkadaşlar? Asidik olması lazım. Dolayısıyla bazik, asidik yine ne yapabilir arkadaşlar? Nötralleşmeye örnek verilebilir. Kek yapımında kabartma tozu. Dolayısıyla kabartma tozu arkadaşlar bazik bir madde. Limon suyu, elma, süt gibi maddelerden tepkimeye girerek karbondioksit gazı oluşturması demişiz arkadaşlar. Bazik bir madde olduğu için kabartma tozu arkadaşlar. Limon suyu asidik, asidik, e, asitle tepkimeye girdiği zaman arkadaşlar yine tuz, su ve karbondioksit gazı açığa çıkarmışız. Doğru. Kışın yollara tuz dökülmesi. Kışın yollara tuz dökülmesi arkadaşlar nötralleşmeye örnek verilmez. Kışın yollara tuz dökülmesi nedir arkadaşlar? Koligatif, koligatif özelliktir. Yani derişime bağlı özelliktir diyebiliriz. Derişime bağlı özelliktir. Yani donma noktasını düşürmek için biz yolları ne yapıyoruz arkadaşlar? Tuzlamış oluyoruz. Cevabımız D seçeneği olacak. Bal arısının soktuğu yeri ağrıyı azaltması için amonyaklı baz konulması demişiz arkadaşlar. Dolayısıyla e, bal arısı arkadaşlar asidik, asidik. E, biz bunu tedavi etmek için yani soktuğu yeri ağrıyı azaltması için amonyaklı baz kullandığımız zaman arkadaşlar bu da bazik oluyor. Yine nötralleşmeye ne yapabilir? Örnek verilebilir. Cevabımız D seçeneği. on sekizinci deneme ikinci soru. Aşağıda saf X ve Y maddelerine ait aynı ortamdaki hal değişim grafikleri verilmiştir. Buna göre X ve Y maddeleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Oda sıcaklığında her ikisi de sıvı halde bulunur. Arkadaşlar oda sıcaklığı dediğimiz zaman aklımıza ne gelecek? yirmi beş santigrat derece. yirmi beş santigrat derecede baktığımız zaman arkadaşlar madde hangi halde? X maddesi sıvı halde. Y maddesine baktığımız zaman arkadaşlar yirmi beş santigrat derecede. Bu da sıvı halde. Dolayısıyla doğru. Y'nin doksan derecedeki buhar basıncı X'in yetmiş derecedeki buhar basıncından daha yüksektir. Şimdi arkadaşlar X maddesi yetmiş derecede kaynıyor. Y maddesi de doksan derecede kaynıyor.
Kaynama demek sıvının buhar basıncının dış basınca eşit olması demek arkadaşlar. Dolayısıyla her iki madde de kaynarken buhar basınçları ne olacaktır arkadaşlar? Eşit olacaktır. O zaman bu yanlış. Cevabımız B seçeneği olacak. yüz on derecedeki fiziksel halleri homojen karışım oluştururlar. yüz on santigrat derecede X maddesi gaz halinde. Y maddesi arkadaşlar yüz on santigrat derecede gaz halinde. Dolayısıyla tüm gaz karışımları, tüm gaz karışımları neydi arkadaşlar? Homojen karışımdı. O zaman doğru. üç santigrat derecedeki fiziksel halleri için esneklik katsayısı ayırt edici özelliktir. üç santigrat derecede maddemiz katı halde, Y maddesi de arkadaşlar katı halde bulunmaktadır. Dolayısıyla katılar için esneklik katsayısı ayırt edici özellik gösterir. Doğru. kırk santigrat derecede her ikisi de akışkandır. kırk santigrat derecede arkadaşlar X maddemiz sıvı halde, Y maddesi de arkadaşlar nedir? Sıvı halde bulunduğu için akışkan özellik göstermektedir. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği. on sekizinci deneme üçüncü soru. Aynı periyottaki X ve Y ametal atomları arasında oluşan X Y üç molekülünün Lewis yapısı aşağıdaki gibidir. Buna göre ifadelerinden hangileri yanlıştır demişiz arkadaşlar. Şimdi kısmi negatif, kısmi pozitif dediğimiz zaman arkadaşlar elektronegatifliği fazla olan kısmi negatif oluyor. Elektronegatifliği arkadaşlar düşük olan da pozitif oluyor. Öncelikle şunları hesaplayalım. X maddesi arkadaşlar hangi grupta bulunuyor? Baktığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş. beş tane Lewis nokta yapısı var. Dolayısıyla X maddesi beş A grubunda bulunuyor. Y maddesine baktığımız zaman arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir tane de burada var arkadaşlar yedi. Dolayısıyla Y maddesi yani ametali yedi A grubunda bulunmaktadır. Molekülde kalıcı dipoller bulunur. Kalıcı dipol demek arkadaşlar polar molekül demek. Polar molekülde arkadaşlar dengesiz demek, kutupluluk demek. Dolayısıyla maddemiz arkadaşlar dengesiz, kutuplu, polar moleküldür. Dolayısıyla polar moleküllerde kalıcı dipoller bulunur. Doğru. X ve Y'nin aralarındaki bağlar polar kovalenttir. Şimdi bize neyi soruyor arkadaşlar? Şu bağın adını soruyor. Dolayısıyla X ve Y farklı ametaller. Farklı ametal olduğu zaman arkadaşlar ne olacaktı? Polar kovalent bağ olacaktır. Aynı olursa arkadaşlar ametaller aynı olsaydı apolardı. Farklı ametal atomlar olduğu zaman polar kovalent bağ olacaktır. Doğru. X Y üç iyonik bağlı bileşiktir demişiz arkadaşlar. Yanlış. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? Yalnız üç. Cevabımız C seçeneği.
on sekizinci deneme dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi çevre kirliliğini azaltmak için alınması gereken önlemler arasında yer almaz? Fabrika bacalarına filtre takılması arkadaşlar çevre kirliliğini azaltmak için alınan tedbirler arasında diyebiliriz. Dizel motorlu araçların kullanımının arttırılması yanlış arkadaşlar. Dolayısıyla dizel motorlu araçların arttırılması fosil yakıt tüketimini arttırmaktadır. Bu da arkadaşlar hava kirliliğine ve çevre kirliliğine neden olmaktadır. Cevabımız o zaman Bursa olacak. Evlerde kullanımının azaltılarak doğal gaz kombi kullanımının arttırılması. Evet arkadaşlar, çevre kirliliğini ne yapar? Doğal gaz kullanımı azaltır. Plastiklerin geri dönüşümlerinin yapılması. Plastikler arkadaşlar geri dönüşüm yapıldığı zaman çevre kirliliğini azaltacaktır. Tek kullanımlık piller yerine şarj edilebilir pilleri tercih edilmeli veya kullanmak arkadaşlar yine çevre kirliliğini ne yapacaktır? Azaltacaktır. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği. on sekizinci deneme beşinci soru. X, Y ve Z maddeleri ile ilgili şu bilgiler veriliyor. Buna göre bu maddeler ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demişiz arkadaşlar. X ve Z karışımı ayırma hunisiyle bileşenlerine ayrıştırılabilir. Şimdi bu şekilde baktığımız zaman X maddesi arkadaşlar sıvı halde bulunuyor. Y maddesi katı halde bulunuyor. Z maddesi sıvı halde. X maddesi sıvı halde. Ee, Y maddesi arkadaşlar karışmış. Yani katı haldeydi Y maddesi. Onları bir yazalım. X eşittir hocam sıvı halde. Y maddesi katı haldeydi. Z maddesi de sıvı halde bulunmaktaydı. Şimdi X ve Z karışımı arkadaşlar ayırma hunisiyle bileşenlerine ayrıştırılabilir. Yoğunluk farkı var arkadaşlar. Yoğunluk farkı olduğundan dolayı birbiri içerisinde çözünmemiş. Sıvı sıvı, sıvı artı sıvı heterojen karışımları biz ayrıştırmada arkadaşlar ne yapıyoruz? Ayırma hunisi ile ayrıştırabiliriz. Ayırma hunisini aldık. Yoğunluğu büyük olan aşağıda olacaktır arkadaşlar. Yoğunluğu küçük olan yukarıda olacaktır. Damla damla ne yaptık arkadaşlar? Musluğumuzu açtık, ayrıştırmış olduk. Y ve Z karışımının çözücüsü sıvı, çözüneni katıdır. Şimdi arkadaşlar Y ve Z çözücüsü sıvı, yani Z maddesi sıvıydı arkadaşlar. Çözüneni yani Y katı halde bulunuyordu. Y ne yapmış? Z sıvısında çözünmüş. Dolayısıyla Y Z karışımı çözücüsü sıvı, çözüneni katı haldedir. Doğru arkadaşlar.
X, Y karışımı basit damıtma ile bileşenlerine ayrıştırılabilir demişiz arkadaşlar. X ve Y baktığımız zaman arkadaşlar e, heterojen karışım yani süspansiyon. Dolayısıyla biz süspansiyonları arkadaşlar basit damıtma ile ne yapamayız arkadaşlar? Ayrıştıramayız. Cevabımız C seçeneği olacak. Basit damıtma dediğimiz zaman arkadaşlar katı artı sıvı homojen karışımları ayırmada biz ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Yani tuzlu su, şekerli su gibi örnek verilebilir. Z polar ise arkadaşlar Z polar ise X apolar moleküldür. Şimdi arkadaşlar ikisi birbiri içerisinde çözünmediğine göre Z polar ise X ne olacaktır? Apolar bir molekül olacaktır. X ve Y karışımı süzme ile bileşenlerini ayrıştırabiliriz arkadaşlar. Baktığımız zaman X ile Y süspansiyondu. Süzme işlemi yaparak arkadaşlar ne yapılabilir? Ayrıştırılabilir. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği. on sekizinci deneme altıncı soru. Aşağıda sodyum hidroksit ile ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Yaygın adı sudkostiktir. Sodyum hidroksit katısının yaygın isimlendirmesi arkadaşlar sudkostiktir. Sulu çözeltisi elektrolittir demişiz. Sodyum hidroksit iyonik bağlı bileşik. İyonik bağlı bileşikler suya atıldığı zaman iyonlarını ayrışıyor arkadaşlar. Dolayısıyla iyon bulunduğundan dolayı sulu çözeltileri elektrolittir. Elektrik akımını iletir. Aynı zamanda suya O H iyonu verdi arkadaşlar. O H iyonu veren maddeler nedir arkadaşlar? Bazik karakterlidir. Bulunduğu kabın dışında korozif güvenlik uyarı işareti bulunmalıdır. Evet arkadaşlar, hem asitlerin hem de bazların bulunduğu kabın dışında korozif aşındırıcı güvenlik uyarı işareti bulunmalıdır. Suya hidroksit iyonu verir. Baz olduğu için arkadaşlar suya O H iyonu vermişti. Dolayısıyla doğru. Sulu çözeltisi amfoter metallerle tepkime vermez demişiz arkadaşlar. Sodyum hidroksit bazdı. Dolayısıyla amfoter metaller bazlar ile tepkimesinden arkadaşlar tuz ve H iki gazı açığa çıkartacaktır. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olacaktır. on sekizinci deneme yedinci soru. Aşağıda atom modellerinden altın levha deneyine ait model gösterilmiştir. Bu deneydeki atom modeliyle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Altın levha deneyi arkadaşlar Rutherford atom modeline aittir. Doğru. Atomun kütlesinin yaklaşık olarak yarısını pozitif yükler oluşturmaktadır. Doğru arkadaşlar. Atomda çekirdek adı verilen negatif yükün tamamının yoğunlaştığı küçük bir merkez bulunmaktadır. Yanlış arkadaşlar. Çekirdekte pozitif yüklü tanecikler bulunmaktadır. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? B seçeneği olacak.